Nasıl gidiyor? Ne kadar uzun zaman oldu? Biliyorum şahane bir baba oldun. Kocaman bir delikanlı var evde dolaşan.
Ha, yapma.
Ee, ve sen onunla büyüdün bir daha. Yani ben seni uzaktan izlerken birincisi eşinin, biricik e, karının sana çok iyi geldiğini görüyorum uzaktan. Ee, evet, bu görünüyor.
Çok şükür. Çok teşekkür ederim kendisine de.
Gerçekten görünüyor. E, çünkü ben seni biliyorum, çok naif ve aslında mutluluğu arayan bir adamdın hep. Hani evimde olayım, sevdiğim yanımda olsun.
Evcimenim.
Çok öyle ortalıklarda dolanmayı seven biri değildin. Ama sonra bir duydum ki Yaşar mutlu, çok güzel bir eşi var. Dedim ki şükür. Çünkü biliyordum sen zaten sevdiğin mesleği yapıyorsun. Ama yanına bir hayat arkadaşı hep çok istedin.
Evet ve öyle de oldu çok şükür. Bir tane de aslan gibi oğlumuz oldu. on iki yaşına geldi.
Maşallah. on iki.
Sen delikanlı dedin ya, on iki olması aslında delikanlılık şeyine girmese bile artık giriyor, biliyor musun?
Girdi tabii.
Şimdi on ikiler on beş, on altı on yedi gibi.
Ergen oluyor. Tabii.
Ben şimdi düşünüyorum, bir şaka yollu söyleyeceğim. Ben yirmi ve yirmi iki yaşında falan bayağı bir aptal ve saf bir çocuktum <laughs> yani gerçekten bir şeyden anlamıyordum. Şimdikiler inanılmaz.
Evet.
Ondan sonra evin içinde gezen biri var dedin ya, pek gezmiyor evin içinde.
Evet. Aha.
Bir evet, odası, artık çocuklar öyle.
Sana benziyor.
Odasının içinde yok, ondan değil. Sürekli oyun oynuyorlar filan, böyle, böyle bir durum var.
Ah be, ben de dedim biraz şey mi? Bu oyun meselesi evet biraz sıkıntı.
Ya kötü ama yine de e, şey, bütün bu yeni güncellenen şeyler, televizyonlar, şunlar bunlar hepsiyle ilgili her şeyi o yapıyor evde.
Fikri var değil mi?
Kerem gel bakayım oğlum, bu nasıl açılacak filan, o geliyor açıyor filan.
Ya.
Böyle enteresan bir şey var ama plak koy desem koyamaz mesela. Şu plağı koy da dinleyelim desem koyamaz. Nasıl konulacağını bilmiyor. Öğretmedim de.
Neden?
Yani denk düşmedi. Bir kere şey, aman dedim dur elleme filan, plan şeyini kıracaksın dedim, iğnesini.
A!
O da ondan sonra oradan uzaklaştı. Evde kaset çalar yok mesela. Olsa kaseti de görse bu, bu ne, nasıl çalıyor filan diyebilir.
Ha. Kesin, kesin.
Koyamayabilir yani.
Tabii.
Filan öyle enteresan şeylerle de karşılaşabiliyoruz. Ama alışmaya çalışıyoruz tabii yeni nesile. Biz ayak uydurmaya çalışıyoruz onlara. Ee, böyle bir durum var. Onun haricinde gayet mutluyum evin içerisinde. Yani evin dışarısında da işte de gayet mutluyum. Çok şükür. Şöyle yapalım.
Tamam.
Ondan sonra dilimizi de ısıralım.
Evet.
Ondan sonra o anlamda her şey yolunda.
Neler oldu on iki yılda? Böyle minicik özet geçmek istesen, şöyle bir düşünsen on dört yılda.
Aslında on dört yıl. Yani on dört yıllık evlilik işte iki, on iki.
Tabii.
Ne oldu? Ee, eski yaptığım şeyleri e, yine ama bu sefer Büyüyerek yaptım. Yani önce e, eşimle, ondan sonra aile olduk tabii. Sonra ailece yapmaya başladık bir şeyleri. Bu benim hep özlediğim de bir şeydi. Ben babasız büyüdüm.
Evet.
O yüzden e, buna çok önem vermiştim. E, şimdi işte oğlumu babalı çok şükür büyütebiliyorum diye bir ayrıca mutluluğu var. Her şeyi ailece yapmaya çalışıyoruz. E,
Babasız büyüdün ama çok güzel bir baba oldun.
e, İnşallah öyle olmuşumdur. E, onu Kerem'e sormak lazım çünkü bir yerden duymuş. Bana bazen hava atıyor. Diyor ki e, seni ben baba yaptım diyor.
Güzel.
Aslında doğru laf.
Yüzde yüz doğru.
Ha. Bu son iki yılda bayağı değiştik yani. Baba oğul bir şeyler yapmaya başladık.
Hmm.
Ondan önce gerçekten çocukmuş. Bir anda büyüyorlar ya.
Evet.
İkinci hayat, ikinci çocukluk demek işte ikinci hayat gibi bir şey.
Evet. Evet.
Ben çok mutluyum, gözlüyorum. Ee, beraber de bir şeyler yapıyoruz. Oyun şeyi de, spor da yapıyoruz filan. Öyle olunca e, günler güzel geçiyor. İşte dediğim gibi ben biraz da evcimenim.
Evet.
O da evde olmadığım zaman çok bozuluyor mesela.
O!
Şehir dışına çıktığım zaman çok bozuyor. Ne zaman geleceksin filan diye.
Ha, konsere falan gidince.
Gittiğim zaman şehir içinde çok sorun olmuyor. Ben geldiğimde uyumuş olacaksın ama buraya geleceğim gece merak etme filan diyorum. Öyle deyince pek sesi çıkmıyor.
Hala konser biter bitmez evine mi dönüyorsun?
Vallahi yok, biraz uzun sürüyor. Konser bitmez şeyim çok yüksek oluyor. Enerjim, adrenalinim çok yüksek oluyor.
Evet.
Bir de konser sonrası bizim kulisimiz var. Kuliste uzun süre oturuluyor.
Ha.
Sohbet ediliyor. Çünkü o benim sosyal hayatım.
Tabii tek ortam neredeyse.
Yani kulis, evet yani benim sosyal hayatım da kulis işte.
Evet, doğru söylüyorsun.
Orada yapılan dostlar. Bir de orada görüyorum eşimi, dostumu, arkadaşımı. İstanbul'da buluşmak çok zor.
Doğru.
Ben hep konserime arkadaşlarımı çağırırım o yüzden. Çünkü ben onlara gidemiyorum. Siz bana, siz bana gelin de beraber görüşelim filan diye.
Doğru. Doğru.
Ama sonunda tabii ki eve dönüyorum. Öyle e, kulisten eve dönüyorum yani. Kulisten de bir başka yere gidip orada biraz daha eğlenip bilmem ne, o işler bitti. Ondan sonra e, şehir dışı işlerini ben de pek e, istemez oldum.
Ha.
Bunların hepsi ama Kerem'e bağlı. Bu anlattıklarım hepsi. O kadar fazla yan yanayız ki. Yani ben buradayım, o, o öbür odada. Ama benim onun orada olduğunu bilmem, onun da benim burada olduğunu bilmesi yeter. Birbirimizi görmemiz o kadar önemli değil yani. Babam evde olsun, oğlum evde olsun.
<gasps> Maşallah.
Bu yeter yani bizim için. Böyle bir enteresan bir şey var aramızda hepimiz için, evet.
Güzel olsun, her şey güzelliklerle devam etsin. Biraz önce yayından önce sordum ama gerçekten bunu merak ediyorum. Senin için de merak ediyorum. Çünkü ben biliyorum ki sen kendiyle uğraşan bir adamsın. Yani daha iyi olabilmek için, daha iyi bir insan olabilmek için, işte babasızlığın getirdiği yaraları sarmak için. Hani benim de psikoloğum hep vardır hayatta. Sen de seversin kendine bakmayı, e, bir yorumlamayı. Zaten dinlediğimiz bütün eserlerinde de bence bu var yani. Dürüstlükle bir de yapıyorsun bunu. Kendi koyduğun bir sınırda yapıyorsun. Çok tatlı buldun o dengeyi.
Evet, ben e, şarkılarda aslında çok kendime dair çok fazla ipucu veriyorum.
Evet, veriyorsun.
Anlayabilenler için bazen e, karşılığını buluyor.
Evet. Evet.
Bazen de bulamıyor. Bazen de e, yazdığım şeyin ne olduğunu bilmeden sadece, sadece içimden gelen bir şeyi ortaya döktüğümü bir başkası da bana anlatabiliyor. Sen burada bunu söylemek istemiş olabilir misin dediği zaman bana, beni bana bir dinleyen kişi de tanıtabiliyor.
Hımm.
Evet, hiç bu açıdan bakmamıştım deyip beni bir yere götürüyor. Demek ki bu buradan çıktı filan gibi. Yani böyle bir ne denir? Alışveriş var aramızda dinleyicilerle.
Evet, evet.
Onların da beni geliştirdiği tarafları oluyor. Ama benim de bile ve isteyerek e, şarkıların içerisinde koyduğum bazı kendimi e, ele veren demeyeyim de anlatan cümleler oluyor. Ona da cümle dediğim satırlar oluyor. Onlara da altın damla diyorum ben.
Evet.
Kim bulursa onu, ilk bulursa ondan duyduğum zaman hoşuma gidiyor. Söylemiyorum da. Her şarkıda bir altın damla vardır.
Bu albümde?
Bütün şarkılarda mutlaka hepsinde var.
Hepsinde var. Devam.
Olmazsa olmaz.
Aslında biraz ot otobiyografik bir müzikal yolculuk gibi.
Yani evet, bir böyle bir, bir dokunup çıktığımız yerler var. Yani her yazarın aslında kendi hayatından bir şeyler koyduğu malum.
Bence de.
E, şarkılarda da böyle bir şey var.
Şey garip gelmiyor mu sana? Gençlik yıllarında yaşadığın bir şeyi, işte, damlattın bir şarkıya ama bütün şarkıların hâlâ çok seviliyor. Demek ki aslında o gün senin yaşadığın ve kendini tanımladığın yer şu anki gençliğin bile yaşamaya devam ettiği ve kendi tanımını bulduğu yer hâlâ.
Öyle tabii, öyle tabii.
Bu nasıl bir duygu?
Yani bir şey bir nesle hitap ediyorsa ondan sonrakileri de ediyor bence.
Evet.
Çünkü insana dair şeyler bunlar.
Evet.
E, modaya ve e, günün nasıl söyleyeyim, yapılan şeylerine fazlaca bakmadan, hatta bilmeden, takip de etmeden, gerçekten bilmiyorum ne olup bittiğini. Sadece içimde ne varsa onu açığa çıkarttığım için her zaman kalıcı oluyor o söylediğim şeyler.
Güzel bir duygu değil mi?
Biraz şiirsel de olduğu için, şiir de hani eskimez ya.
E, çünkü bence şairsin de her şeyden önce.
Yok yok değilim. Şiir sever.
Yani bence şiir yazıyorsun, şiir zaten seviyorsun ama bence sözlerin de şiir gibi sözler. Ben bunun etkisinin farklı olduğunu, yani şarkı sözüyle şiirin şarkılaştırmasının farklı etkisi olduğunu düşünenlerdenim hep.
Eskiden daha da zordu. Hatta e, müziği çıkarttığım zaman ortada bir şiir kalsın isterdim.
Evet.
O zamanlar doksanlı yıllarda çok uzun sözler yazabiliyordun ve dinleniyordu, ezberlenebiliyordu.
Evet. Tabii. Dört dakika, beş dakikaydı şarkılar.
Şarkıda girişi bir dakika falan. Şimdi bir şarkı yapıyorsun.
Evet.
onuncu saniyede, yani intro girişi onuncu saniyeden biraz daha uzarsa Hemen başka şarkıyı dinlemeye başlıyorlar.
Mecbursun. İzlemiyor, dinlemiyorlar. Orada kendini nasıl hissediyorsun? beş dakika, bir dakika introlar bitti, iki dakika şarkı uzun sayılıyor artık.
Tabii hemen sürekli, evet, konserde ben işte bak burada vardı gibisinden açık açık söylemeden, mesela nakaratta aslında bir nakarat daha vardı.
Hı hı.
Onu kesmişim. Onu da ekliyorum ardına. Bir anlayanlar bir doğruluyorlar. Bu yoktu. Bu ne filan diyorlar. Bir daha dönüp orayı bir daha söylerken bu sefer daha dikkat dinliyor. Bir şey yakaladığını düşünenler yani. Çok fanatiklerden bahsediyorum tabii.
Evet, evet, evet.
Onlar böyle e, ciddi takipteler. Hatta özellikle bekleyenler de oluyor yeni bir şey yaptığım zaman.